Hocam, rinoplasti sonrasında oluşabilecek burun içi tıkanıklıkları nasıl çözeriz?
Şimdi burun tıkanıklığı deyince bunu erken dönem ve geç dönem diye ikiye ayırmak lazım. Erken dönemdeki tıkanıklıklar genellikle ödeme ya da işte pıhtıya, kan pıhtısına, oradaki sekresyonlara, salgılara ait şeylerdir. Buradaki temel tedavi yıkama ve onların temizlemesidir. Erken dönemde biz yıkama solüsyonları veriyoruz ve bu yıkama solüsyonlarını günde 3-4 kez kullanın diyoruz. İstediğiniz kadar, istediğiniz sıklıkla aslında kullanabilirsiniz. İçeride herhangi bir kirliliğin, pıhtının, sekresyonun kalmaması için burnunuzu sıklıkla tuzlu sularla yıkayın. Bunun dışında çeşitli ilaç destekleri veriyoruz. İlk erken dönemde kullanabileceğiniz bu ilaçlar. Bunlarla genellikle tıkanıklık çözülür. Ama uzun dönemde özellikle ilk 3 aydan sonra bir tıkanıklık varsa burada başka problemler aramak gerekir ve bunun için mutlaka doktorunuza müracaat edin. İlaç ya da yeniden bazı ufak tefek cerrahiler önerebilir. Kalıcı problemlerin çözümünüzü doktorunuzda arayın.